Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Mersin Üniversite Hastanesi'ne en az lise mezunu hemşire alımı yapılacak. Mersin Üniversitesi tarafından üniversite hastanesinde çalışmak isteyen en az lise mezunu hemşire alınacağı duyuruldu değerli izleyicilerimiz. Resmi gazetede yayımlanan hemşire alım ilanında ayrıca doksan yedi lisans mezunu hemşire adayının da başvuru yapılabileceği bildirildi değerli izleyicilerimiz. Resmi gazetenin bugünkü sayısında Mersin Üniversitesi Rektörlüğü tarafından en az lise mezunu adayların da başvuru yapılabileceği hemşire alım ilanı yayınlandı. Üniversite hastanesine personel alımı yapılacak. Yayımlanan hemşire alım ilanına adayların nasıl başvuru yapacağı ve hangi tarihler arasında başvurularını ileteceği aktarıldı. Ee, hemşire alım ilanında altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B fıkrasına göre Üniversitemiz Sağlık Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimliği ve Diş Hekimliği Fakültesi de istihdam edilmek üzere altı Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli ve e, belirtilen e, kanun kapsamında değerli izleyicilerimiz e, K P S S iki bin on sekiz K P S S B grubu puan sırası esas alınmak suretiyle toplam yüz yetmiş dört adet sözleşmeli personel alınacaktır değerli izleyicilerimiz. Evet, ilgili e, alım şartlarıyla alakalı bilgileri e, videomuzun açıklama bölümünde görebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. E, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum değerli izleyicilerimiz. E, bunları ben tek tek e, okumaya gerek görmüyorum. E, bunları videomuzun açıklama bölümüne koyacağım. Oradan e, bakabilirsiniz. Çok çok değerli izleyicilerimiz. Evet. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.